Gece son metro, boş vagon ve kimsenin oturmaması gereken bir koltuk. Yanlış koltuğa oturmanın bedeli var. Bunu sakın şehir efsanesi sanma. Ben o gece son metroya bindim ve vagonda kocaman bir yazı gördüm. Bu koltuk boş kalacak. Ne rezerve, ne arıza, dümdüz tehdit gibi. Vagon neredeyse tamamen boştu. Sadece floresan ışıklar titriyordu. Camlarda kendi yansımam biraz soluk, biraz da yabancı görünüyordu. Koltukların üstündeki reklamlardan biri dikkatimi çekti. Kayıp ilanı. Yıpranmış, köşesi kalkmış. Yaklaştım ve donup kaldım. İlandaki yüz benim yüzümdü. Altında tek cümle: "Bulan lütfen iade etsin." O sırada hoparlörden anons geldi. Normalde bir sonraki durak der ya, bu sefer demedi. Sadece şunu dedi: "Lütfen bulduğunuz şeyi yerine bırakın." Anonsun sesi sakindi ama sanki doğrudan bana konuşuyordu. Kayıp ilanını elimde buruşturduğumu fark ettim. Kağıt ısınmış gibiydi. Kapılar açıldı. İnecektim. Adım attım ve fark ettim ki platformda hiç tabelada olmayan bir durak adı yazıyordu. Dönüş. Turnikelere yürüdüm. Kartımı okuttum. Bip sesi geldi ama turnike açılmadı. Ekranda yazan tek kelime: yerine. Geri döndüm. Vagona baktım. O boş kalacak yazan koltuk hala oradaydı. Ve bu kez koltuğun üstünde küçük bir şey vardı. Eski tip bir metro bileti, sararmış, üstünde basılı bir çizgi, gideceği yer. Dönüş. Saat kısmı boştu. Tarih kısmı da sanki zaman burada işlemiyordu. Vagona geri bindim. Kapılar kapandı. Tam içeri girerken camda bir yansıma yakaladım. Benim arkamda biri vardı. Arkamı döndüm. Kimse yoktu. Ama camda hala görünüyordu. Sanki camın içindeki dünya benimkinden bir adım öndeydi. Hoparlör bir daha konuştu. Koltuk boş kalacak demiştik. Bu cümle ilk defa tehdit gibi değil, uyarı gibi geldi. O an vagonun öbür ucunda bir koltukta birini gördüm. Ee, siyah montlu biri, yüzü tam seçilmiyor. Ben ona bakarken o da başını kaldırdı. Ve yüzünün olması gereken yerde sanki bulanık bir boşluk vardı. O varlık konuşmadı. Sadece elini kaldırıp kayıp ilanını işaret etti. Elimdeki ilan şimdi bambaşka görünüyordu. Fotoğrafın altında yeni bir satır belirmişti. Bulan iade etmezse yerine geçer. Dizlerim titredi. Ne yerine diye fısıldadım. Vagon ışıkları bir an gidip geldi ve Reklam panosundaki görüntü değişti. Bu sefer kayıp ilanı değil, bir haber kupürü vardı. Geçen ay son seferde kaybolan yolcu hala aranıyor. Fotoğrafta yine bendim. Ama saçım daha uzundu. Göz altlarım daha çökmüş. Sanki haftalardır uyumamışım gibi. Yani bu fotoğraf benim geleceğim değildi. Bu fotoğraf benim buradaki halimdi. Hoparlör son kez konuştu. Lütfen bulduğunuz şeyi yerine bırakın ve koltuğunuza geçin. Birden anladım. Ben bu ilanı bulmamıştım. Ben zaten burada kaybolmuştum. Boş kalacak denilen koltuk benim yerimdi. Yavaşça yürüdüm, oturdum. O an vagon normalleşti. Işıklar düzeldi, ray sesi geri geldi, kapılar açıldı. Bu kez platformda tabelada gerçek bir durak adı vardı. Ve vagona bir yolcu bindi. Tedirgin, etrafa bakıyor. Elinde bir kayıp ilanı vardı. Yüzüm o ilanda da vardı. Hoparlör konuştu. Ama bu sefer ses benim sesimdi. Lütfen bulduğunuz şeyi yerine bırakın.